Şu yola bak ya.
Dağları da çek üstü.
Ay güzel atraksiyon.
Şimdi Bosna Hersek'te yaklaşık 50 tane ülke var.
Nasıl sence?
İçinde. Yok, ülke olarak geçiyor. Eyalet tarzında. İç işlerinde bağımsız, dış işlerinde Bosna Hersek Federasyonu'na bağlı. Federasyon geçiyor ya Bosna Hersek. Belki şu an biz herhangi bir ülkenin sınırındayız. Bosna Hersek değişik bir ülke. Federasyon.
Buradan bitiyor değil mi?
Yok, biraz daha var.
Üstü mü?
Evet. 1 saat 34 dakika gösteriyor.
Mağaralar var ha.
Hı?
Mağaralar.
Ben niye böyle bir şey yaptım? Anasını sağımıza sular akıyor. Kuş uçmaz, kervan göçmez.
Artık ben çok zor.
Allah korusun ayı mayı çıkmasın ha.
Lan ay bir şey değil lan.
Başka ne olabilir? Şey mi?
Karşımızdan geç.
Abi bence sadece yol kapalı olmasın, başka bir şey söylemiyorum.
Ama dediğim gibi Bosna Hersek'te 50 tane ülke var. İçinde. Federasyon olarak diyorum.
Şey aklıma geliyor, korku filmleri aklıma geliyor şu binayı görünce anasını ya.
<laughs> Bir de haçlı maçlı.
Şuraya bak ya.
Bir de Arnavut plakası ya.
Lan hayır. Şey oluyor ya böyle tekin bir yere giriyor bir grup genç.
Şimdi önümüzü maskeli bir şeyler kapatıyormuş.
Hiç ters yoldan girmek değil mi abi?
Ezer geçerim anasını, ne yapayım?
Tamam, mecbur öyle ezeceksin tabi abi. Silahım da yok yanımda.
Hayır benim şey muhabbetim böyle hani filmlerde böyle oluyor, böyle tekin bir yere kısaltma diye giriyorlar gençler. Neyse kendimi korkutmayalım.
Bize film yapmıyor, film olmuyor abi. <laughs>
Ay evler de gerçekten çok korkunç. Tam o korku filmlerinin evleri. Bu ne be?
Korku. Diri diri.
Şimdi birisini arıyoruz. Video kayıt çekiyorsun değil mi?
Ben arıyorum, ben arıyorum.
Devam ediyorsun.
Üstlük hani bu yol bitiyordu?
Devam et biraz daha. Bir 15 dakika daha var. Daha 2 dakika olmuş ya ki kayda alalı.
Ben burada bir yarım saattir. <laughs>
O 2 dakika.
O 2 dakika 2 saat gibi göründü değil mi?
Şimdi sen yine abi bazı virajlarda görmediğin yerde yavaşla.
Baksana tek araç yoldur.
Çünkü direkt vurabiliriz, Allah korusun.
Adem emin ol öyle yapıyorum.
Skap telefone. Po më thuaj.
Şimdi Hüsnü arkadaşımız yolu yarım saat kısaltmak için bizi şöyle bir yola soktu.
İsma. Mos ka pas dy paleta, ka ndaj paleta të?
Bu yolda kervan geçmez, ıssız bir yol.
Okej, hajde se shoh.
Ondan tabii insan biraz tedirgin olabiliyor. Bakalım inşallah kazasız belasız güzel bir şekilde bu yolu bitireceğiz.
İleride sağ yapacağız.
Çıkıyoruz buradan.
Hı?
He?
Yok yok.
İleride dedi kaç dakika sonra Hüsnü Bey?
Aa, <laughs> bu dondu ya.
<laughs>
Evet gitti.
Ya biriniz daha açın ya.
Daha açık açık. Bak.
Başka biri daha açsın. Bak ben şaka yapmıyorum ha. Bu ciddi bir olay.
Doğru diyor abi.
<laughs> Daha 300 metre ileride sağ.
Hüsnü gülme.
200 metre. Tamam kanka, kendine geldi.
Baksanıza sağınıza bir solunuza neler var diye.
Hiçbir şey yok.
Aha, amca var
Bir
Ha, burada
orada.
tane tamam amca var abi, amca var.
ev var, amcalar var işte.
Ha, sakın. <laughs>
Traktör de vardı orada.
Amca diyor bunlar deli mi ne yaptı bunlar?
Abi buradan bir yerden sağa bir yol olacak.
Bu sağ mı?
Burada bu sağ, bu sağ.
Buradan evet, buradan sağa dön abi.
O yoldan da gitseydim ma. Ne olacak?
Yok, orası tam ormana giriyor.
Hiç.
Gerek yok oralara.
Şimdi
Valla 24 dakika gitmemek için, fazla gitmemek için elle yapıyoruz.
Valla ben böyle bilmiyordum ki.
Neyse kendimize geldik biraz.
<laughs> Yok, bence hiç gelmeyelim.
Kan dolaşımı biraz.
Halen gelmedik.
<laughs> Daha var, daha var.
biz bu yolu ne zaman bitiririz biliyor musun? Bitiremeyiz. Bu full orman yolu abi.
Bir tek yön bir de anasını satayım.
Çünkü ben bakıyorum haritadan. Full orman yolu abi.
Kimse girmez herhalde buradan ya inşallah.
Ya, aklı olan girmez.
<laughs>
Siz olun Bosna Hersek'te devlet yolu hariç hiçbir yola girmeyin arkadaşlar.
Ama bu da devlet.
Bu devlet unutmuş bu yolu. <laughs> Emin ol unutmuş bu yolu.
Ama çok kötü de değil yani, tek bir şey.
Yol kötü değil, tek yön. Karşıyı göremiyorsun.
Hmm,
Ve sağın solun ıssız.
Adam hızlı geldi biri. Ne yapacaksın?
Bu da bu yol kullanılmıyor zaten diye hızlı hızlı geliyormuş.
kucaklayacağım.
Gelir.
Yok, kilise de var burada, tam şey.
Tamam, hemen gömeriz orada.
Sağ sol.
Sol.
Şimdi sağ sol.
Düz.
Düz. Yukarı.
Lan dağa mı çıkıyoruz, dağa mı iniyoruz anlamadım.
Çıkıyoruz galiba kulaklar şey oluyor. Ya buralarda evler var işte.
Allah razı olsun ya.
Şimdi adamlar diyecek ulan bu plakalı araç burada ne işi var?
Terörleme yapacağım.
Köy yerindeyiz ya şu an.
Çok farklı bir köy abla.
Ama insanlar var ya, güzel yerde yaşıyorlar. Bak zenginmiş.
Ya ben burada yaşamam lan, manyak mısın?
Gece gece düşünsene.
Valla ben, valla ben burada, ben de yaşamam burada.
Bir de burayı gösteriyormuş navigasyon. Başka türlü de geri dönmen gerekiyormuş.
Valla bir de burası şehire 1 saat 30 dakika.
Bu da nereye geldik?
Heh, tamam geldik. Görüyorum görüyorum, evler mevler var.
Yok abi yok. En az yarım saat böyle yol var.
Geldik.
Yok no, 3 kilometre sonra, hatta 3 kilometreden daha az şey normal yola bağlanıyoruz.
Yani gerçekten o dakikaları şey yaptık mı lan?
Evet, bence yaptık.
Bence yapmadık abi. Yine 1,5 saat. Ben de 1,5 saat görünüyor şu an.
Hayır tamam ama biz girmiştik.
Girmeden önce daha çabuk.
Yok artık. Yok artık. Buraya buraya.
Yol yok mu?
Sağdan gideceğiz.
Buraya.
Siz ne duruyorsunuz ki? Aynen sağdan gideceğiz. Sen eve niye girmiyorsun?
Telefonları şuradan çekin ki.
Ama bak üstü şu aşağıdaki suyu çeker misin? Bak aşağıda bir su yolu var.
Aa.
Şırıl şırıl akıyor. Ver bana, ben çekeyim burada ver. Ben dedim
Burası neresidir böyle?
Manastır mı burası mı?
biz şu an bir yere çıkıyoruz ama.
Abi biz nereye gidiyoruz sormasayı?
Bir dakika gitme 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 gitme.
Aa, çukur var, yanda çukur var. Sol tarafta çukur var.
Video burada dursun. Bir dakika. Biz bir yürüyelim şuraya bakalım.